Evet, merhaba arkadaşlar. Hüzzam Official kanalına hoş geldiniz. Yeni eğitim videomuzla karşınızdayım.
Kanamaz içiniz alamaz elimi, kanadı kurudu karala birini Yok. Beden ölümüne yaklaşıyor. Yaramaz içine bak, yaramı kanatıp dışını yak. Ben Deniz Atakan Karakurt. Basit olabilir ama bu da kendi hip hop'um.
Evet arkadaşlar merhaba. Hüzzam Official kanalına hoş geldiniz tekrardan. Ee, şimdi geçen hafta yüklediğim, yani mix masteringini yaptığım, ondan önceki haftada ses kaydını aldığım videolar aşağıda link kısmında var. Şimdi o mixini, masteringini de yaptığım o ses kaydını nasıl kaydederim bilgisayarıma? Hani ben bunu şarkı yapacağım, nasıl yapabilirim? Şimdi bunun kaydetme kısmına geliyoruz şimdi arkadaşlar. Şimdi kayıt kısmında şöyle bir durum var. Biliyorsunuz böyle bir şarkı kayıt almıştık. Şöyle hemen mixini yapmıştık. Şöyle bir mix yapmıştık. Hani bu tabii siz böyle yapmayın. Ben size mantığını gösterdim. Amaç mantık.
Batmak için yine ticaret gerek. Batmamak için malı ithal etmemek. Bu da hicazet demek. Akbaba durum.
Böyle bir kaydımız var. Bu, bu da beatimiz falan. Şuralara normalde ellemeyin. Ben bunu hani kafam ağrıyor diye bu şekil yaptım. Bunlar hani sıfır, bunlar sıfır olsun. Mix geçen hani mix videosunda gösterdim. Alttan bütün Adobe Audition videolarımı açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Oradan onları da bakın. Şimdi bunu kaydettik. Arkadaşlar bunlar kaydettiğimiz klasörler. Şu an burada bunlar var. Şu bunları da mute'de burada bıraktık. Şimdi arkadaşlar file diyoruz. Save Session As. Save Session dersen bunu böyle kaydeder, kapatır. Hiçbir şey yapmaz başka. Açtığın zaman, Audition'a girdiğin zaman bu pencere karşına çıkar. Save Session As. Seç, yani kaydedeceğim bir yani bir klasöre kaydetmek buradan yapılır. Şimdi mesela şöyle masa üstünde bir klasörümüz olsun. Şuradan ekran kaydetmem kasıyor biliyor musunuz? Öyle sorunlarım var. Şimdi şuradan şöyle yeni bir klasör oluşturalım. Deneme diye de bir isim koyalım. Şimdi arkadaşlar buraya girdik. Kaydede bastık. Yes dersem tek tek uğraşırsın. Toplu yapalım. Yes to all hepsi. Yes to all diyorsun. Yüklüyor.
Dosya adı. Mixdown. Save. Save. Bunlar şu mute'dekileri tek tek soruyor. Onlar ayrı ya. Bunları ayrı dosya uzantısıyla kaydediyoruz. Şimdi arkadaşlar projemizi kaydettik. Hemen bir bakalım bir sorun var mı? Ben de bayağıdır kullanmıyorum ha. Projeyi uzun zamandır projede kaydetmiyorum. Şöyle çıkalım. Hmm. İptal. No. Şimdi projemizden çıktık. Arkadaşlar şuraya çift tıkladığınız zaman bu sizin projen. İsmini koyabilirsin. İsim koymadım ben. Yükleniyor. Şimdi kimisinde şu sorun var. Onu da söyleyeyim. Şimdi yoruma yazılır diye anlatmak istiyorum. Şimdi kimisinde şu farklı bir uzantıda kaydediyor. Yani o programı bilgisayara tam kuramadığın için, yani bilgisayar yazılımı tanımadığı için yabancı bir uzantıyla kaydediyor. Hani tıkla, çift tıkladığın zaman benim gibi giremeyebilirsin. Eğer öyle bir sorundaysan, öyle bir sorunun varsa programı bilgisayarın tanımamış demektir. Hani tanıtmamışsın demektir daha doğrusu, ama programda bir hata yoktur. Öyle bir durumdaysan sağ tıklayıp mesela bu farklı bir uzantıda kaydettiğin için, şu an Audition'u tanıdığı için benimki böyle kaydediyor. Eğer ki seninki tanımadıysa birlikte açıp tıklayıp burada Audition çıkacaktır. Ben de zaten Audition dosyası olduğu için çıkmıyor şu an. Cubase çıkıyor. O şekilde açabilirsin. Dosyamız burada. Bu bizim projemiz. Şöyle yapalım. Proje halinde kaydetme bu. Şimdi bunu şarkıya çevirmek. O kısma gelelim. File'a basıyoruz abi. Şuradan Export'a geliyorsun. Audio. Şuradan hemen aynı deneme. Ay yanlış yere tıkladım. Denemeye kaydedelim. İsmimiz de deneme olsun. Yine save diyoruz. Şu anda şarkı halinde kaydediyor. Hemen bakalım abi. Bakın burada şarkımız hazır. M P üç uzantılı şarkımız hazır. Tıklayalım.
Gak baba durmadı haciz etmeden bu rekabet Vicdansız dolu ve
Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi kaydettik. Arkadaşlar proje bu şekilde kaydedilir. Kaydedilir. Şarkı da bu şekilde kaydedilir. Şarkıyı export'tan dönüştürüyorsunuz. Projeyi de save göstereyim. Tekrar hemen şuradan akılda kalsın. Aklınızda kalsın diye. File.
Save Session As, yani kısa yolu C T R L Shift S tuşuna basarak kaydedeceğin klasörü seçerek kaydedebiliyorsun. Şarkıyı da kısa yolu C T R L Shift Alt M, yani buradan audio buna basarak kaydedebiliyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Yeni videomuzda haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Türk'ün acı bu gör bu gücünü giremez içeri dendi kaçını infaz etti askerim ve kurtarırken kendi paçanı kaçana girecek ordumla acele ecele yol tutma kademe kademe geliyoruz ve tüm Suriye kan kusacak. Giremez içeri ne demek içinden geçeriz hepimiz elbette kınama günü bu sinema gibiyiz izliyorlar hep yekler sınamak acıdır Türk'ü tabi zor sonuçlar doğurur ve her yanımız düşman çünkü Türk zirvede tek bekler. Yaramaz ölenin acıdır ölümü velvelemde tebbet ve imanı mahkum kılanlar yalvarır müebbette. Türk askeri geliyor Kuzey Suriye düet bekler bize yakışan izah etmekti söz konu icap etse. Kanadı kurulu sarayın hadi be bulalım arayı ben. Parayı bulabilmeniz için harcadınız milyonlarca yarayım sen. Parayı ele geçirmek için önce sahtelikle bensem önce lider Atatürk'ün hançeriyle geldim. Kanamaz içiniz alamaz elimi kanadı kurudu karala birini yarası sanılan adama kurşun yarası sarılan anama değdi parası parola kanası kafana kadarı kanala kayıta girdi yanda sıkacak Türk askeri geldi yanda canına kıydı. Yel yerinde kancık ve her yerimde kan çıktı penceremde ponçik bir Suriyeli anlık bu olaylardan aldık ve o uğruna saldırdık. P Y D'den kaç leş aldığımızı da saydık biz. Yanıma silahı soluma siyahı acıma bakana gözlerime canımı başımı malımı kapıya koydum Türk'ün sözlerine itaat etti vücudum ve belki de günlü umudumdur seyredecek dünya Türk'ün Tel Avive'da konserini. Yaşamak arama durulur adamım Türk arkamda on senedir anama babama sorunu konumu kapanır içine dursa keder Suriyeli değiliz fakat halimizde bunca neden varken İstanbul susmuyordu halimiz daha beterken. Kanamaz içiniz alamaz elimi kanadı kurudu karala birini yarası sanılan adama kurşun yarası sarılan anama değdi parası parola kanası kafana kadarı kanala kayıta girdi yanda sıkacak Türk askeri geldi yanda canına kıydı. Yel yerinde kancık ve her yerimde kan çıktı penceremde ponçik bir Suriyeli anlık bu olaylardan aldık ve o uğruna saldırdık. P Y D'den kaç leş aldığımızı da saydık biz. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.